Arkadaşlar merhaba. Şimdi bakın şöyle bir köpük aldık Doruk'a. Bir de böyle makinesini aldık. Buradan basıyorsun. Böyle üflüyor. Şimdi buraya döktük bunu. Doruk neredesin? Doruk. O çocuk nereye gitti ya? Doruk neredesin? Doruk. Aha, Doruk'u buldum arkadaşlar. Bakın burada geldi. Hadi köpük yapalım seninle.
Ay evet.
Hadi gel. Koş koş. Hadi gel gel. Nerede?
Burada.
Tamam. Dur şu telefonları çekelim buradan, ıslanmasınlar. Tamam. Hadi bakalım. Nasıl yapıyorduk bunu? Şöyle alıyoruz.
Bak.
Yap bakayım sen.
Buradan buraya bastırıyor.
Tamam. Bas bakayım düğmeye. Bas düğmeye. Wow, bakın. <laughs> O düştü ya. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel köpük oluyor. Baloncuk oluyor. Hadi bir daha yap. Koy bakayım.
Uy, kirlendi.
Nasıl olacak? Kirlendi mi? Bir şey olmaz ya. Köpük zaten o.
Uy, burası da kirlendi.
Bir şey olmaz ya. Ay kirlenmiş. Bas bakayım. İnanmıyorum ne kadar güzel. Bakın bakın bakın. Gidiyor gidiyor. Yakala Doruk. Yakala yakala. Şimdi bir de ben yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum önce. Doruk karşıya geç, yakala hadi. Yakala. İşte bu. <laughs> Çok güzel oldu yine. Bir tane daha yapıyorum hemen. Hemen köpükleri yakala Doruk. Tamam mı? Yakala. Huhu! <laughs> Bir sürü çıktı yine. Hadi yine yapıyorum. Burada da bayağı köpük oluyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Hadi Doruk, hazır mısın?
Hadi be.
Hazır mısın? Geliyor. <laughs> Yine alıyorum buradan, bolca alıyorum arkadaşlar.
Azaldı mı?
Azalmadı, daha çok var Doruk. Bolca aldım, tamam mı? Hadi yakala bakayım. Yakala. <laughs> Yüzüne mi geldi? Bir daha atıyorum hadi. Bir daha. Yakala koş. Koş koş, yakala onları, yakala. Koşalım koşalım, yakalayalım. Yakala yakala. Nerede nerede nerede? Aha burada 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 burada. <laughs> Nereye gitti ya? Bizi kandırdılar balonlar. Doruk hepsini yakalayabildin mi? Hepsini yakaladın mı? Yakaladın mı hepsini?
Evet.
Hadi bir tane daha yapalım. Hadi bir tane daha yapıyoruz bak. Aa bu neymiş burada Doruk?
At kestanesi.
At kestanesi bulduk arkadaşlar. Aa bana yapıyor. Kaçıyorum. Kaçıyorum kaçıyorum. Bana yapıyor. Aha burada da var. Bir daha bas bakayım. Bas bakayım onu. He, şimdi olmuyor. Doldur bakayım. Evet. Tamam. At şimdi. Bas.
Oho, işte bu, işte bu. Yakala yakala. Yakaladın mı? At kestanesiyle onları patlatacağım. Hop. Patlatamadım ya. Kaçtılar. Yakala Doruk. Yakala, burada da var. Aha, hepsi patladı. Hadi bir daha yapalım. Şimdi ben yapıyorum arkadaşlar. İyi izleyin bakın. İyi izleyin. Nasıl yapıyorum izleyin. Bakın. Doruk. Hadi. Hazır mısın? 1, 2, 3. Haha! Çok yükseğe gitti. Yakala onları. Çabuk yakala. Yakala yakala, bir tane daha kaldı. İşte bu. Bir daha gelecek mi acaba? Aa, bir daha olmadı. Bitti ya. Tüh. Bitti. Arkadaşlar, Doruk ne yapıyorsun? Bu yaprak ne buradan ya? Yaprağı nereden buldun sen?
Yerden.
Yerden mi? Bak şimdi yine köpük yapıyorum arkadaşlar.
Bunu da patlatacağım köpükle.
Ama bak Doruk, dev bir baloncuk yapacağım sana. Bak şimdi bak bak bak. Nasıl dev bir baloncuk yapacağım izle. İzle bak. Geliyor. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Geliyor dev baloncuk. Aa, bir tane çıktı ya. <laughs> Bir tane çıktı. Ben dev yapmak istiyordum. Dur bir daha, bir daha deniyorum dur. Dev yapacağım. Kocaman olacak arkadaşlar. Bakın. Dur.
Keşke çok olsaydı değil mi?
Evet ya. Neyse biz sonra yaparız yine bundan. Bak şimdi Doruk kadar büyük baloncuk yapacağım arkadaşlar. Senin kadar yapacağım bak. Bak. Oho! Çok küçük oldu ama olsun. İşte burada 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 patlat. <laughs> Patlattın evet.